Evet arkadaşlar. Şu an paketleme işlemimiz, sevkiyatlarımız tamamıyla hazırlıklarımız başlamış durumdadır. Bizi tercih eden müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz. Evet, çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Evet, paketleme işlemlerimiz, paketleniyor ürünlerimiz. Bak burada kapaklarımız var. Burada kapaklarımız var. Kapaklar, dolap kapaklarımız. Onları paketliyoruz. Şu an malzememizi şifreledik. Etrafına köşemizi sarıyoruz. Etrafına köşemizi sarıyoruz. Dış tarafına da ince patlat naylonumuzu saracağız şu an. Sarılmış paketlerimiz bu şekildedir. Böyle bu şekilde devam ediyoruz. Ve sarılacak ürünlerimiz. Burada Erdal Bey var yanımızda. Erdal Bey, bir el sallayabilir misiniz efendim? Erdal Bey benim daimi adamım. Ve personelimiz de fazladır. Ambalaj, paketleme, sevkiyat, yükleme, taşıma, paletleme, sandıklama, bütün işleriniz, her nevi işleriniz, ev eşya taşıma işleriniz, mobilya montaj işleriniz itina ile yapılır efendim. Ambalajcı Uğur Aydemir. Ambalajcı Uğur Aydemir. Beni takip edip kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz daha çok iyi olur efendim. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Ambalajcı Uğur Aydemir. Ambalajcı Uğur Aydemir. Teşekkürler efendim. İyi günler, sağlıklı günler. Teşekkür ederim.